Arkadaşlar bakalım Mehmet abi takipçilerini ne kadar seviyor. 500k abone olmak üzere. Bakalım dediğimizi yapacak mı? Selamünaleyküm Mehmet Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi beyefendi iyi olmaya çalışıyoruz.
Buyurun. Buyurun hoş geldiniz.
Size güzel bir şey yaptırmaya geldik. Bakalım takipçilerinizi ne kadar seviyorsunuz?
Niye ne yaptıracaksın yine?
Abi 500K'ya doğru gidiyorsun. Takipçilerin için acı biberi hem sen alacaksın, dükkana getireceksin hem de onun üstüne acı biberi yiyeceksin.
Sen
Eğer ki takipçilerini seviyorsan seni denemek için geldim. Bakayım takipçilerini ne kadar çok seviyorsun.
Abi eee, acı biber yerim. Takipçilerim için yerim.
Peki takipçilerin için alır mısın?
Takipçilerim neden almayayım ya?
İnanıyor musun o kadar yiyeceğine?
Alfa abim yer de ben yiyemez miyim?
Arkadaşlar yapacağım.
Alfa yerse ben de yerim abi. Ya oğlum başıma işi çıkardınız ya. Nereye gidiyoruz abi biz?
Biber almaya gideceksin.
Koşayım mı?
Koş. Yere yapışacaksın şimdi yavaş.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi acı biber var mı?
Var. Ama sana vermesin zarar. Çok acı o.
Olsun abi sıkıntı yok. Ben takipçilerim için yiyeceğim.
Yiyeceksin.
Evet.
Çok acı ama ha.
Nerede abi?
Orada dolapta bak.
Abi.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Sen bunu yiyebilecek misin şimdi bu acı biberi?
Yerim niye yemeyeceğim ya?
E hadi bakalım.
Abi ne kadar?
Abi bunun fiyatı yedi buçuk.
Bir şey olmaz mı abi ya?
Olur.
Kaç para olur?
Sana bedava veririz abi.
Bu- bu- Bak abi sana uyardı. Çok acı biber. Yiyebilecek misin?
Vallahi yerim lan. Takipçilerim için niye yemeyeyim?
İnanmıyorum.
Abi. Ayıp mı bir?
Vallahi artık kara mı sen kayacaksın, kar mı kayacak bakalım. <laughs> Tutma hadi. Senin de hayatın beleş.
Abi.
Takipçilerin için o acı biberi yiyeceksin.
Alfa kardeşim yerse ben de yerim. Niye yemeyeyim? Alfa kardeşim yerse ben de yerim. Dur.
Yiyemezsin.
Ya benimle niye inatlaşıyorsun?
Birer birer değil. E, bu ne ya? Bu kadar mı seviyorsun takipçilerini?
Oğlum, oğlum acı lan. Alfa sen nasıl yiyorsun bunu ya? Oğlum
Yiyemedin mi?
çok acı ya.
Vallahi.
Allah çok acı.
Alfa artistik yapıyordun.
Ha?
Alfa artistik yapıyordun.
Oğlum ben yemeyeyim ya.
Vallahi.
Abi beynimden çıktı. Kur'an çarptı beynimden çıktı. Ama yedim.